Sıradaki oyun sokak röportajındaki adamın sorularını doğru yanıtlamak ve onu tatmin etmek.
Ne?
Süren başladı.
Bu asgari ücret sizin neyinize yetmiyor?
Yetiyor yetiyor. Artıyor bile.
Gençler hep yan gelip yatıyor, çalışmıyor. Tabii paranız olmaz.
Vallahi suç bizde ya. İş var, biz çalışmıyoruz abi.
Bunların hepsi zaten Amerika'nın oyunu.
Evet, arkasından İsrail var bir de.
Dolar molar bize vız gelir tırıs gider. Hey.
Çok doğru. Maaşı dolarla mı alıyoruz sanki?
Numara yüz seksen altı. Oyunu kazanman için son bir soru kaldı.
Oh, sor sor sor.
O kadar ekonomiye laf ediyorsunuz. Çıkar telefonu göster.
Telefon mu?
Çıkar göster. Bakma suratıma göster. Bak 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 kırmızı telefona bak. Bak, bükülüyor, açılıyor, kameralı mamaralı falan. O kadar parayı telefona veriyor. Ondan sonra daha ne, nereye edir bunları? Para yok, pire yok dedi bize.
Numara yüz seksen altı.
Gel.
Dayıyı tatmin edemedin ve oyunu kaybettin.
Abi yemin ediyorum tuşluya gideceğim ya.
Kırmızılı yani. Şimdi biz bunu hangi kanalda izleyebiliyoruz? Hangi nereden izleyebiliyoruz röportajı bu şimdi? Kurtacı nereden izleyebiliyoruz?
Okay.